Zeytinyağı özellikle bu donma kısmı bize de çok geliyor, üniversiteye de çok geliyor. Zeytinyağının donma sıcaklığı 8 derecelerden itibaren kristallenmeyle başlar. Eksi 30-35'lere kadar düşebilir. Bu yüzden buzdolabına koyduklarında zeytinyağının donması zeytinyağında kalite kriteri değildir. Asla ve kata. Zeytinyağının daha kaliteli olduğunu veya daha kalitesiz olduğunu donmayla anlayamayız. Böyle bir şey söz konusu değildir. Kimyasal özelliklerine ve duyusal özelliklerine bakarak biz zeytinyağının gerçek veya saf olduğunu ve kaliteli olduğunu anlayabiliyoruz. Üreticilerimiz ve tüketicilerimiz buzdolaplarına koyaraktan bunu anlamaya çalışıyorlar. Bu bir hatadır. Bir başka yanlış algı da zeytinyağından kızartma yapılmaz. Aslında zeytinyağından çok güzel kızartma olur. Çünkü zeytinyağı sıcağa karşı en dayanıklı yağlardan bir tanesidir. 240 santigrat derecelere kadar çıkan bir dumanlanma noktası söz konusudur. Evlerimizde güvenle kızartmalarda zeytinyağı kullanılabilir. Kesinlikle yanlış algılara, market raflarında gördükleri o reklamlara aldanmasınlar. Zeytinyağı en güzel kızartmalık yağlardan bir tanesidir.
Artı petrol anlaşması, artı oran.